Sen ne yapıyorsun Doruk'cum?
<laughs>
<laughs> Yoksa sen de büyük bir oyuncak mısın oğlum?
Anne bak ha. Anne bak. Anne bunu şuraya.
Evet, çok güzel gördüm anneciğim.
Ben yaptım.
Harika kanatlar, karakterler. Şu kız karakterin adı neydi?
Ben bunun adını bilmiyorum ama Fikret koydu adını.
Neymiş? Fikret ne koydu?
Hangisinin adı?
Şivşiv gibi bir şey.
Şila.
Şıra mı? Şıra mıydı? Şıra Şıra şıra.
Bu Scooby-Doo'nun arkadaşlarının adı neydi? Şurada iki tane aynı karakterden var ya.
Ya doluk doluk ya.
Tamam Doruk anneciğim, oyuncakların üstüne oturma. Geç şu arka tarafına. Oyuncakların arka tarafına geç.
Doruk kesin bilerek yapıyor.
Hayır anneciğim, niye bilerek yapsın? Oo, üç tane miymiş? Ben onu iki tane görmüştüm. Onların adı ne?
Scooby-Doo.
Scooby-Doo köpeğin adı. Scooby-Doo ve arkadaşları. Bu çocuğun adı vardı ama hatırlamıyorum şimdi.
Hayır, bunun adı Scooby-Doo.
Scooby-Doo köpeğin adı.
Anne çünkü hem demişken Scooby-Doo izlemeyi istiyorum.
İstiyorsun. Tamam, oyunumuzu bitirelim, izleriz.
Anne şimdi parka gitmiş.
Batman'in tek kolu kırılmış. Yazık. Şu beyaz arabanın kapıları açılıyor mu Ömer? Ha, açılıyor mu?
Sen de birlikte almıştık ya.
Şu büyük siyah arabanın kapıları açılıyor mu? Getirsene şu tarafa bir bakalım.
Kapısı aşılanların hepsi kapısının aşılanların
Güzelmiş. Şu arkası açılıyor mu?
evet. Ver bir tane daha özelliği var. Burası da açılıyor. Ama ya.
Emin misin oğlum?
Eminim.
Baba açar mısın önünü? Tamam burası açık.
Doruk, sen de bize harika kanatlarını tanıtmak ister misin? Bir kısmı diğer evde, bir kısmı bu evde.
Ay.
Gel bize tanıt buradakileri.
Anne bak.
Bakayım. Ha, şöyle açılmış.
Anne.
Anne.
Çok güzel. Şöyle bakınca anlaşılıyor bak Ömer.
Anne ben sıkı bir istedim. Anne sıkı bir istedim arka odada.
Sen bilirsin.
Hadi anne.
Doruk, tamam, Doruk bize harika kanatlarını tanıtacak. Babası Ömer Scooby-Doo istiyormuş arka odada.
Anne.
Efendim anneciğim.
Ben annemin babamdan İbu. Ömer'in annesini.
Ömer'in aynısı ne? Ömer ne demişti?
Scooby-Doo.
Sen de söyle bir Scooby-Doo.
Bilmiyorum. Scooby-Doo.
Tamam, bildiğin kadarıyla söyle bakayım anneciğim. Ne izleyeceksin Doruk?
Bak artık var ya.
Tamam, anladım.
Bunun işiydi.
Neydi adı onun?
Scooby-Doo.
Doruk söylesin istemiştim ben.
Bunu.
Tamam.
Onları.
Tamam. O zaman baban açana kadar gel bize harika kanatları tanıt. Doruk çok iyi bilir harika kanatları.
Mia.
Mia, onu şeye dönüştürsene oğlum. Ne oluyordu? Bir dönüştürme yapıyordun sen onu. Kolları açılıyor. Robota dönüş. Mia.
Belo.
Bello. Bello'yu da dönüştür.
Belo unutmuyor değil.
Dönüşmüyor mu?
Evet. Arda en geri dönüşüyor.
Şakacı seni. Bello da dönüşüyor oğlum.
Ay bak. Bak olmuyor.
Şunu şöyle ayırabiliyoruz ya anneciğim bak. Bacaklarını birbirinden. Ayırdık bacaklarını.
Ama olmuyor. Bak.
Bak şimdi.
Yukarıda diri itti.
Videoyu sen tut.
Mesela.
Ben yapayım şimdi.
Burada Scooby-Doo. Kumandayı duran var mı?
Bak.
Arka odanın.
Bak bunu öne doğru çektik.
Anne arka odanın kumandasını gördünüz mü?
Şimdi ayırdık. Bak oldu işte. Robota dönüştü. Hayır hayır, görmedim anneciğim.
Buldun mu baba? Yeah.
Evet. Robota dönüştü şimdi, gördün mü?
Gördüm. Tamam.
Tamam, Bello'yu tanıdık. Şimdi sıra. Bunun adı neydi? Ben unuttum anneciğim.
Adantes.
Ajan Case.
O da abi.
Koca Albert. Bir yüzüne bakalım Koca Albert'ın.
Por.
Koca Albert.
Por.
Pool. Bir de küçük pulumuz vardı. O burada mı anneciğim?
Bu da bak.
Aa evet, ona da bakalım. Ay. Pardon Daisy.
Değişik.
Küçük pul.
Değilse.
Evet, Dizzy'nin helikopterinin pervaneleri kırılmış. Değil mi anneciğim?
Evet. Bütün bir şey gitmiştik.
Heh.
Oyuncaklara sonra bunun parçasında kırılmıştı.
Anladım anneciğim. Bunun adı neydi?
Çöl.
Tek orijinal olmayan harika kanatlarımız pazardan almak zorunda kalmıştık. Doruk çok isteyince, değil mi anneciğim?
Evet. Ben ağlamıştım.
Diğerleri hep orijinal. Sen ağlamıştın aşkım, evet. Bu harika kanat değil ama Albert'a benzetmişler, değil mi anneciğim?
Evet. Abiden ailesi.
Arkadaşı mı?
Evet.
İşte benim en sevdiğim. Küçücük jet. Minnak jet.
Ben en ok.
Sen en çok?
Ben en bu beyo. Seviyorum. Bir de mi seviyorum. Ama bu sene. Yoma. İstiyorum.